Hocam, direkt konuya giriyorum hiç zaman kaybetmeden. Burada bir dizi, integer dizisi oluşturdum 25 veride indeksten oluşan ve burada random class'ımın içine bir random verisi oluşturdum ve new random diyerek de onu oraya attım. Sayı 1 ve sayı 2, bunlar benim sınırlarım. Karar yapılarında kullandım, bunu birazdan anlatacağım. İkisini de eksi 51 ve 51 eşitledim. Burada da aşağıda en büyük ve en küçük sayının basamak sayısını yazdırmak için oluşturduğum değerler. Şimdi ben burada bir for döngüsü açtım. İ'yi 0 eşitledim. İ 25 ona kadar 1 arttırdım. Burada dizinin i'inci indeksini random class'ımın içine attığım değişkenden next komutuyla beraber eksi 50 ve 50 arasından rastgele bir sayı seçmesini söyledim. Burada 25 yapma sebebim bizden 25 tane sayı istememiş olmanız. Burada bir if karar yapısı açtım. Dedim ki sayı 1 değerim dizinin i'inci indeksinden küçükse bunu eşitle, i'yi de sayı basamak değerine eşitle. Aynı şekilde else if dedim. Sayı 2 dizinin i'inci indeksinden büyükse sayı 2 için de aynısını yaptırdım. Ve burada da hepsini tek tek yazdırdım. En büyük sayı sayı 1, en büyük sayının sırası sayı basamak, en küçük sayı sayı 2, en küçük sayının sırası sayı basamak 2 ve bunları da toplattırdım ve konsolum ekranda tuttum. Hemen çalıştırıp deneyelim. En büyük sayı 41, en küçük sayı 48, toplamları eksi 7, en büyük sayının sırası 2, en küçük sayının sırası 5. Bu kadar da hocam. Görüşmek üzere.